Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali başladı. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki ilk çekilişinde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon Türk lirası kazanacaklar. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon liranın sahibi olacaklar. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde doksanar adet top, şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango Dairesi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız.
Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız yüz kırk üç milyon beş yüz yedi bin beş yüz otuz bir T L. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara altmış bir. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara yirmi iki. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango Şans Oyunları uygulaması indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara yetmiş beş. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek.
Beşinci şanslı numara seksen. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara otuz dokuz. Evet, makinemiz şimdi joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve joker numara da belli oldu. altmış altı. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemizle devam ediyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. doksan adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Makinemizin belirlediği Süperstar numarası elli beş. Evet, gördüğünüz gibi iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. beş, yirmi iki, otuz dokuz, altmış bir, yetmiş beş, seksen, Joker numara altmış altı ve Süperstar numarası elli beş. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Ekim ayı boyunca Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın efendim. Her çekilişte garanti ekstra beş milyon Türk Lirası fırsatını kaçırmayın. Bu arada çekiliş sonuçlarını da milli piyango online nokta com'dan takip edebileceğinizi belirtmek isterim. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.